Arkadaşlar, bu arabanın arıza lambaları yanıyordu ve bilgisayarda herhangi bir arıza bulamıyorduk biliyorsunuz. Ve biz bunu hiçbir parça değiştirmedik. Neden? Çünkü programlama yapmamız gerekiyordu. Yazılımsal bir sorun vardı bu araçta. Şu an trafikteyim. Ve gördüğünüz gibi araçta hiçbir arıza kalmadı. Biz bu araçta herhangi bir parça değiştirdik mi? Hayır. Start stop bile devrede. Hiçbir sıkıntı yok. Şu an ışıklarda duruyorum. Videoyu çekiyorum. Ama hareket ettiğimde videoyu kapatacağım. Şunu söyleyeceğim. Enjeksiyon beynine arızamız genelde enjeksiyon beyninde göstermişti ilk önce. Ama sonrasında enjeksiyon beyninde hiçbir hata bulamadık ve hiçbir parça değiştirmedik. Ve sonrasında enjeksiyon beynine program denedik. Yeniden programlama denedik. Ama program kabul etmedi. Programlanmış bu beyin dedi. Tekrar bize bir kod vermedi. O yüzden AdBlue beynine programlama yaptık. Çünkü AdBlue'den gelen bir arıza olduğundan dolayı buradaki ikazları yakıyordu ve AdBlue beyninde de hiçbir arıza yoktu. Hani şunu söyleyeceğim, bir arıza yanıyor, lamba ikaz yanıyor, o yanıyor, bu yanıyor. İlla parça değiştirme değil. Bazı şeyler yeniden programlamayla düzeliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğenip paylaşmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Hoş kalın.